Libya'nın doğusundaki silahlı güçlerin lideri olan darbeci Hafter, Trablus'u hedef aldı. Ayn Zara bölgesine düzenlenen roketli saldırıda bir sivil hayatını kaybetti. Ulusal Mutabakat Hükümet güçleri Hafter'in sivil bölgelerdeki saldırılarını engellemek için operasyon başlattı. Birleşmiş Milletler dünyayı etkisi altına alan salgın nedeniyle Libya'da savaşan taraflara 22 Mart'ta insani ateşkes önerisinde bulunmuştu. Taraflar kabul etmişti ancak Hafter tarafı sözünde durmadı ve sivilleri hedef aldı.
وأنها أرض بلا شعب.
Ulusal Mutabakat Hükümeti birlikleri 25 Mart'tan itibaren savunma pozisyonundan saldırı pozisyonuna geçti. Hafter'e karşı Barış Fırtınası operasyonunu başlattı. Hükümet güçleri 13 Nisan'da ülkenin batısındaki 8 yerleşim yerinden Hafter milislerini çıkarttı. Yaklaşık 3000 kilometrelik alan milislerden temizlendi.